Liseden yakında mezun olacak genç bir kız bir yolcu gemisinde hayatını kaybetti. FBI olayı inceliyor. Arkadaşları ve ailesi çevresini mutlu eden, derslerinde başarılı ve okulun ana amigo kız takımında olan bu kızı anıyor. Yetkililere göre ona ne olduğu ve yanındaki kişi hala gizemini koruyor. Olayı Law&Crime sunumuyla inceliyoruz. Ben Chris Stewart. Bu hikaye hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışıyoruz. Bir karnaval yolcu gemisinde hayatını kaybeden 18 yaşındaki bir kızın başına tam olarak ne geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Hikayenin merkezinde 18 yaşındaki Anna Kepner var. Ailesi cenazesinin gemiden alındığını doğruladı. Horizon yolcu gemisi 8 Kasım Cumartesi Miami limanına döndü. Şimdi WSVN'ye göre bu tarih geminin Karayiplere yaptığı bir yolculuktan sonra limana geri dönmesinin planlandığı tarihti. Carnival Cruise Lines ile iletişime geçtim. Onlar da FBI'ın olayı araştırdığını doğruladı. Şimdi bu gemide ne olmuş olabileceğine dair bildiklerimizin detaylarına girmeden önce hayatını kaybeden kız hakkında bildiklerimizi paylaşayım. Anna Kepner, Florida'nın Atlas Okyanusu kıyısında bulunan Titusville kasabasından. Burası Kennedy Uzay Merkezi'ne yakın olduğu için uzay sahili olarak adlandırılan bir bölgede yer alıyor. Kepner Temple Christian Okulu'na gitti ve okul onun için sosyal medyada anma mesajı yayımladı. Anma mesajında şöyle deniyordu: Sen, sınıfa sıcaklık ve enerji katan, parlak ve iyi kalpli bir genç kadındın. Senin merakın, nazik ruhun ve etrafındakilere gösterdiğin ilgi bende ve seni tanıyan herkeste kalıcı bir iz bıraktı. Ofisime uğrayıp selam vermeni ve bunun kısa, keyifli bir sohbete dönüşmesini özleyeceğim. Seni kaybetmek yürek parçalayıcı. Yine de seninle geçirdiğim zaman ve TCS ailesine dahil olma ayrıcalığı için minnettarım. Yokluğun hep hissedilecek ama bıraktığın iz ve anılar kalbimizde yaşamaya devam edecek. Bu şimdi okulda bir öğretmen tarafından yazıldı. Ayrıca arabasının son sınıf öğrencilerine ayrılan park yerindeki fotoğraflarını bulduk. Orası yıl boyunca böyle kalacak. Ailesi onu ABC Haber'e mutlu, neşeli ve başarılı bir öğrenci olarak anlattı. Ailesi, Anna'nın liseden sonra orduya katılmak için bir sınava girdiğini söyledi. Ailesi, onun küçükken jimnastik yaptığını ve okulun ana amigo takımında yer aldığını söyledi. Hayatı oldukça yoğundu. ABC News'a göre Anna suyu çok severdi. Hatta tekne ehliyeti ve dalgıçlık sertifikası bile vardı. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi, alışveriş yapmayı ve makyaj yapmayı çok severmiş. Son TikTok'u 30 Ekim'de paylaştığı bu fotoğraftı.
Bu, onun ilk kez bir karnaval yolcu gemisinde olması değildi. Mayıs'ta bir yolcu gemisinde çekip TikTok'ta paylaştığı videoya geri dönmek istiyorum yazmış. Şimdi bu soruşturmada nerede olduğumuzdan ve Anna'nın nerede olduğunu bildiğimizden bahsedelim. Ölümünden önceki birkaç gün boyunca Anna Carnival Horizon adlı yolcu gemisiyle bir tura çıktı. Bu dev yolcu gemisi adeta su üstündeki bir şehir. Bu gemi yaklaşık 4000 yolcu taşıyabiliyor. Gemi Miami limanından ayrıldı ve genellikle Jamaika, Cayman Adaları, Cozumel gibi Karayip'e gidiyor ve internette Miami çıkışlı 6 günlük turların reklamını yaptıklarını gördük. Onun gemide ne kadar süre kaldığı belli değil. Bu 2018'den beri faaliyette olan bir gemi ve Carnival'ın internet sitesinde yayınladığı plana göre gemide 15 güverte var. Bu yolcu gemisinin ne kadar büyük olduğunu hemen anlayabilirsiniz. Anna'nın öldüğünde nerede olduğu şu anda belirsiz. Ayrıca hangi kamarada kaldığı da belirsiz. Ve bununla ilgili bir diğer büyük gizem de henüz Anna'nın biriyle seyahat edip etmediği ya da bu kişinin kim olabileceği konusunda bize bilgi verilmemiş olması. Şimdi Ufuk gemisi Miami limanına döndüğünde cesedin gemiden indirildiğini biliyoruz. WSOVN çevrimiçi bir video paylaştı. Ancak Anna'nın ölümüne dair ayrıntılar henüz yok. Ölü bulunduğu yer neresiydi? Carnival Cruise Lines'a açıklama için ulaştım. Bana şunları söylediler. Şu anda söyledikleri tek şey bu. Alıntı, 8 Kasım Cumartesi sabahı Port Miami'ye dönen Carnival Horizon seferinde seyahat eden bir misafirin ölümü FBI tarafından soruşturuluyor. Konu kolluk kuvvetlerinin yetki alanında olduğundan detay vermek FBI Miami Halkla İlişkiler Ofisi'nin yetkisindedir. Odağımız misafirimizin ailesine destek vermek. FBI bu soruşturmayla ilgili henüz açıklama yapmadı, en azından bu kayıt sırasında. Anna'nın ölümünde bir suç unsuru olduğuna inanıp inanmadıklarını söylemediler. Şimdi bu davayı ve şu anda işlerin ne durumda olduğunu konuşmak için bize katılın. Gemi avukatı Michael Winkelmann, hukuk ve suç programına katıldığınız için teşekkürler. Çünkü yolcu gemilerinde bu tür davalar nadirdir. Şu anda ise pek çok spekülasyon var. Kayıt sırasında FBI açıklama yapmadı. Bildiğimiz kadarıyla soruşturma sürüyor. Bu sana ne düşündürüyor? Olayda suç olup olmadığını bilmiyoruz ama FBI'ın soruşturması hakkında ne düşünüyorsun?
Açıkçası Chris çok konuşmuyor. Yani bir suç, denize düşme ya da bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşının ölümü söz konusu olduğunda FBI işin içinde olur. Suç olup olmaması önemli değil. FBI bu tür durumlarda yetkili ve dahil olması şaşırtıcı değil. Evet, bu durum beni bir yöne yönlendirmiyor.
Ama o durumda bile mesela ne yazık ki bu gemiden düşme vakalarını görüyoruz.
Sanırım, biliyorsun, Miami Şerif Ofisi bile, yani biliyorum onlar da öyleydi. Bu uluslararası sularda olmuş olabilir. Yani FBI bu tür olaylarda neredeyse kendi kolluk kuvvetiymiş gibi hareket ediyor. İster kazara bir durum olsun, ister bir suç unsuru olsun.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı veya sakini bir cruise seyahatinde ciddi sorun yaşarsa kesinlikle FBI devreye giriyor ama aynı zamanda yerel kolluk kuvvetleri, eyalet kolluk kuvvetleri de işin içinde oluyor. Yani birçok kurum devrede. Şu anda FBI soruşturmaya liderlik etti ve büyük ihtimalle soruşturmalarını tamamladı. Hiç şüphem yok Chris. Olanlarla ilgili çok fazla bilgi ya da detay var. Bunlar aile tarafından biliniyor, kruvaziyer şirketi tarafından biliniyor, FBI tarafından biliniyor. Henüz kamuoyuna açıklanmadı. Yani şu anda ne olduğunu tahmin etmekten ya da varsaymaktan başka bir seçeneğimiz yok. Bunu ben 20 yıldan hukuk bürom ise 50 yıldan fazla süredir yapıyor. Bu nedenle bu durum pek şaşırtıcı değil. Nadir mi? Evet. Oluyor mu? Evet. Neden olmuş olabileceğiyle ilgili güçlü hislerim var mı? Evet.
Evet, bir yolcu gemisine baktığınızda, özellikle bu Horizon ve bu tür Carnival yolcu gemileri, yani bunlar suyun üzerindeki şehirler gibi. Yani bu gemide sanırım 15 güverte vardı ve yaklaşık 4000 yolcu taşıyabiliyor. Eğer araştırıyorlarsa, 18 yaşındaki bu kızın nerede olduğunu bulmaya çalışıyorlarsa ve gemide cesedinin nerede bulunduğunu bilmiyorsak, bunlar kesin değil, Google'da ararsanız sadece spekülasyon bulursunuz. Ama FBI ve bildiklerimiz açısından bu kaydın yapıldığı sırada henüz açıklanmadı. Kaynakları olan bir ajans, özellikle çok sayıda güvenlik kamerası varsa ne yapabilir? Hangi adımları atıp neyi inceleyerek olayı çözmeye çalışabilirler?
Yani bununla ilgili ilginç bir şey var çünkü yolcu gemisi bunu ilk öğrenen kişilerdi. İlk müdahale eden kurum oldular. Bu alışılmadık çünkü bağımsız değiller. Yolcu gemisinin güvenlik personeli şirketi korumak için orada ve şirket adına çalışıyor. Kötü niyet yok demiyorum. Sadece yolcu gemilerinde bağımsız kolluk kuvveti olmadığını belirtiyorum. Bunu söyledikten sonra Shinsanami'de Anna ölünce cesedi bulunduğunda hemen kendi soruşturmalarını başlatırlardı. Geri dönüp Anna'nın adımlarını izler, gemideki tüm güvenlik kameralarını incelerlerdi. Böylece eksiksiz bir dosya oluştururlardı. Böylece limana geri döndüklerinde ve FBI gemiye geldiğinde hey olan buydu, burada oldu, elimizde bunlar var diyebilirlerdi. FBI buna inanmaz, kendi soruşturmasını yapardı. Ama aslında olayı istedikleri şekilde hazırlayabilen asıl taraf kruvaziyer şirketidir. Tekrar ediyorum, kimseyi suçlamıyorum ya da bir şey iddia etmiyorum. Sadece şunu diyorum, bu gemi Carnival'a ait. O gemiye binemezsin, FBI bile izin olmadan binemez. Soruşturmanın nasıl ilerleyeceği konusunda ellerinde çok büyük bir güç var.
Öyle görünüyor değil mi? Ve tekrar tekrar söyleyeceğim, ne olduğunu bilmiyoruz ve bunun bir suç olup olmadığını da bilmiyoruz. Ayrıca bu yolculukta kiminle olduğu hakkında henüz bilgi paylaşılmaması da ilginç.
Gemide. Ama ne tür bir bilgi? Çünkü açıkça eğer Carnival Cruise Line'da 6 günlük bir gemi turu için bilet alırsanız, gemi ve gemideki güvenlik kameraları, yani nerede olduğunuzu iyi biliyorlar. Ne tür bilgi? Bir araştırmacı için anlamaya çalışıyorsa sorun yok bence. O gece hayatını kaybettiğinde yanında biri var mıydı, ölüm kazayla mıydı? Onun çevresindekiler hakkında çok bilgi sahibi olurlar. Kruvaziyer şirketlerinin 6 günlük bir yolculukta sahip olmasını beklediğimiz, belki de bilmediğimiz hangi bilgiler olabilir?
Bence insanlar herhangi bir zamanda kruvaziyer yolcuları ile ilgili ne kadar çok veriye sahip olduklarını bilselerdi, endişelenirlerdi. Yani böyle kötü bir şey olduğunda güvenlik hemen devreye giriyor. Anna'nın nerede olduğunu, kiminle seyahat ettiğini ve başına ne geldiğini detaylıca inceleyecekler. Yaptığı tüm alışverişleri ve alkol alıp almadığını inceleyecekler. Ayrıca kamerasını da arayacaklar. Ailesiyle seyahat etmiyorsa şaşırırım. 18 yaşındaydı, yani tek başına seyahat edebilirdi ama tahminimce belki kız arkadaşlarıyla gitmiştir. Bak Chris, asıl önemli olan ne olduğunu tam bilmiyoruz. Sadece tahmin edebiliriz. Ailesine saygımdan Anna'nın durumu hakkında tahmin yapmak istemiyorum. Size şunu söyleyebilirim, bunu 20 yılı aşkın süredir yapıyorum. Bence en olası faktörleri söyleyebilirim. Şunu söyleyebilirim ki bu tür vakaların çoğu intihar oluyor. Yine Anna'nın intihar ettiğine dair hiçbir kanıt yok ama çoğu zaman insanlar yolcu gemilerinde öldüğünde bu intihar oluyor. Yolcu gemilerinde çoğunlukla yaşlılar seyahat ettiği için tıbbi acil durumlar yaşanabiliyor. Ancak bunun bu vakayla ilgisi yok. Ve sonuncusu da şu olurdu. Bence Anna'nınki gibi bir vakadan bahsederken bu neredeyse kaçınılmazdır. O da aşırı alkol servisi ve aşırı alkol tüketimidir. Bu devreye girdiğinde kötü şeyler o zaman olur. İnsanlar yolcu gemilerine gider, kendilerini sihirli, izole bir güvenlik balonunda zannederler. Chris, az önce doğru bir noktaya değindin. Bu devasa yüzen şehirde 15 kat, binlerce insan ve mürettebat var dedin. Yolcu gemilerinde birçok kötü şey olur ve bu işin gerçeği budur. İnsanlar sağduyularını limanda bırakınca bu felaketin tarifidir.
Ve genel olarak bunda da aynı şekilde düşünüyorum çünkü gerçekten böyle düşünüyorum. Biliyorsunuz, ne yazık ki bazı durumlarda çocukların denize düştüğüne şahit olduk. Ölüm hikayelerini duyduğunuzda genellikle böyle bir durum oluyor gibi hissediyorum. Belki de gemide hastalıktan dolayı hayatını kaybeden yaşlı birisidir, her ne olursa olsun. Yani ne kadar yaygın, burada olduğunu söylemiyorum ama bu gemilerde kötü niyetli bir durum ne kadar yaygın? Çünkü düşünüyorum da insanlara gemide olmak için çok fazla bilgi verdin. Birinin bir yolcu gemisinde kötü niyetli bir şey yapacağı en son yer burası olurmuş gibi geliyor.
Genel olarak konuşursak Chris, bence kruvaziyerler son derece güvenli, harika bir aile tatili. Bence gerçekten harika bir şey.
Bunu söyledikten sonra aslında kötü insanların kötü şeyler yapıp paçayı sıyırabileceği yerlerin kruvaziyer gemileri olduğu yönünde bir algı oluştuğunu düşünüyorum. Neden? Orada bağımsız kolluk kuvveti olmadığı için suçlular kötü olaylarda bunu biliyor. Bence böyle şeylerin üstünün örtülme olasılığı daha yüksek. Tecavüz ve cinsel saldırılar yolcu gemilerinde gizli bir salgındır. Bunu her zaman söylerim. Birisi bunu bir yolcu gemisinde bildirdiğinde benim deneyimime ve görüşüme göre o gemideki güvenlik görevlileri mağduru bunu bildirmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Bence bu yolcu gemilerinde olayların hep üstünün örtülmesine bir örnek. Yani insanlar güvende olduklarını düşünüyorlar. Genellikle öyleler ama birçok kötü şey de olabilir ve insanlar sağduyularını limanda bırakmamalı.
Carnival'le görüştüm. Herkesin aldığı açıklamayı verdiler. Neredeyse sadece FBI ile görüşmemizi söylediler. FBI'nin soruşturmayı yürüttüğünü kabul etmeleri, senin de dediğin gibi bu tip durumlarda oldukça standart. Ve ardından sadece bir yolcunun hayatını kaybettiğini söylediler. Nasıl? Carnival ile işbirliği nasıl görünüyor? Çünkü evet, yani bir noktaya kadar Carnival'dan bahsediyorum. Bu onların kendi güvenlik gücü ve şirketlerini korumak istiyorlar. Aynı zamanda FBI ile işbirliği yapmamakla da suçlanmak istemezsiniz değil mi? Ve Carnival'ın bu limanlardan faaliyet göstermesine olanak tanıyan çok fazla devlet işbirliği var. Biliyorsunuz Miami, Florida ve Texas gibi yerler bu durumda. Bu soruşturmalarda FBI bilgiye ihtiyaç duyduğunu söylerse, Carnival'ın ve diğer bazı kruvaziyer şirketlerinin kolluk kuvvetleriyle nasıl işbirliği yaptığını nasıl tanımlarsınız?
Yani demek istediğim Chris, işbirliği sanki isteğe bağlıymış gibi konuşuyorsun. Aslında öyle değil. Eğer FBI işin içindeyse ve onlarla ilgileniyorsa ve bir şey isterse, bilirsin FBI zıpla derse kruvaziyer şirketi ne kadar yükseğe diye sorar. Yani bana göre işbirliği isteğe bağlı değil. Deneyimime göre kendilerini koruyabildikleri ölçüde işbirliği yapıyorlar. Bu FBI'nin bir gemiye binmeden önceki bir adım. Bununla ilgili kanıt yok. Genel konuşuyorum. Bence gerçekten benzersiz. Çünkü New York'ta bir evde bir suç işlendiğinde New York Police Department kapıları kırıp içeri giriyorsa anında olay yerindeler. Ve onlar bağımsız bir kolluk kuvveti ama bir yolcu gemisinde FBI öylece gemiye atlayıp gelemez. Gemi limana dönene kadar beklemek zorundalar. Yolcu gemisi şirketinden izin almak zorundalar. Liman otoritesinden geçmek zorundalar. Yolcu gemilerinin çevresinde onlara avantaj sağlayan özel bir koruma veya bariyer bulunuyor diyebiliriz. Bunu sürekli olarak medeni davalarda, ihmal davalarında yaşıyorum. Olay yerini gidip inceleme imkanım olmuyor. Onların beni almalarına veya geleceğimi bilmelerine izin vermeden kesinlikle önemli bir bilgi dengesizliği var.
Konuya gelirsek sanırım burada biraz ileri gidiyoruz. Ama konu mesela medeni davalara gelince ve biliyorum sen işinde bununla çok çalışıyorsun.
Birisi bir yolcu gemisinde hayatını kaybettiğinde, yani Carnival şirketi olarak gemide meydana gelen bir olaydan dolayı dava edilme konusunda ne kadar savunmasızlar? Kasıtlı veya kazara o kişinin ölümüne neden olan bir olayda.
Harika bir soru. Açık olmak gerekirse ceza hukuku alanında çalışmıyor ve savunma yapmıyorum. Sadece eyalet veya federal bir kurum dava açabilir. Yaptığım her şey ihmal davaları, medeni davalardır. Firmamız yolcu gemilerinde yaralananlar için gemi şirketlerine dava açmaktadır. Böyle davalar nadirdir ama olur. Bence gerçekten Anna'nın davası gibi bir davada asıl konuşulacak nokta bu. Gerçekten öyle düşünüyorum. İnsanların endişelendiği konulardan biri birinin sivil ihmali olduğunu düşünmektir. Örneğin fazla alkol servisi yapılması gibi. Eğer cruise şirketine karşı bir ihmal davası açılacak olsaydı bu kapsamda olurdunuz. Açık denizlerde ölüm yasası, açık denizlerde ölüm yasası nedir? 1920'de çıkarılmış bu kötü federal yasa. Yani bu yasa 100 yıldan fazladır yürürlükte ve temelde Anna'nın davasındaki tazminatı sadece cenaze masraflarıyla sınırlandırırdı. Bu yasa deniz ticaretini teşvik için çok önce çıkarılmış, yıllar önce kaldırılmalıydı. Ya ne yazık ki ya da bu kongrenin yapması gereken bir şey. Ve kruvaziyer şirketi Dodge değiştirilmesini engellemek için lobi faaliyetlerine tonlarca para harcıyor. Ama kruvaziyer şirketlerinin ihmaliyle ilgili bazı gerçekler ortaya çıkarsa her zaman bunun yüksek profilli bir dava olmasını umarım. Bu kongreyi ihtiyacı görmeye teşvik eder ve kruvaziyer şirketlerini korumaya gerek olmadığını gösterir. Hep söylediğim gibi açık denizlerde ölüm yasası onlara adeta hapisten bedava çıkma kartı veriyor.
Bu gerçekten ilginç, daha önce duymamıştım. Çünkü bazı durumlarda birine karada bir barda fazla içki servis edilirse o barlar ciddi davalarla karşılaşabilir. Sadece barın bir teknede olması gerçeği bu durum tamamen cenaze masraflarını değiştiriyor.
Evet, senin varsayımınla biri bara gidip 24 Long Island Iced Tea içiyor ve sarhoş oluyor. Arkasını dönüp su birikintisine düşüyor, kafasını vurup kan kaybından ölüyor. Eğer açık denizlerdeyse bunun kapsamına girer. Açık denizlerde ölüm yasası bazı durumlarda tazminatı sadece cenaze masraflarıyla sınırlar. Açıkça yasa tazminatı sadece bağımlı hak sahipleriyle sınırlandırıyor. Benim gibi iki küçük çocuğu ve eşi olan biri için yine de önemli bir tazminat olurdu. Bir yaşlı veya çocuk yolcu gemisinde ölürse, çalışmıyor ve bakmakla yükümlü olduğu kimse yoksa, burada açık denizlerde ölüm yasasının ne kadar vahim ve mahrum edici olduğunu görüyorsunuz.
Ve bu davaya bakınca sanırım en son konuştuğumuzda Bahamalarda bir süper yatta çalışan bir kadınla ilgili bir davaydı ve tekne Bahamalarda demirlemişti. İddiaya göre bu yatın mürettebatından biri tarafından öldürülmüştü.
Tekrar ediyorum, kötü bir oyun demiyorum ama ölümler uluslararası sularda kanıtlanırsa Bahamalardaki davayı Bahamalar hükümeti yürütüyor. Ama eğer bir Carnival yolcu gemisindeyse ve diyelim ki geldikleri yerden dönüyorlarsa, sanırım Karayipler'de bir yerdi ve o uluslararası sulardaysa, bu bir soruşturmanın nasıl yürütüleceği üzerinde herhangi bir etki yaratır mı?
Hayır, tek fark bulundukları yerin neresi olduğu olurdu. Mesela Bahamalar ya da Karayipler. Bahamalar Denizcilik Otoritesi'nin yetkisi de olabilir. Geminin bayrağına da bakabilirsiniz. Belki Bahamalar bayrağıdır. Yani bu da soruşturmanın içine başka aktörleri dahil ederdi. Ama benim deneyimime göre bu FBI'nin işi, FBI yürütür ve gerçekten de diğer yetkililer yerel yargı bölgelerinden olur. Evet, ilgileri var ama çok fazla dahil olmuyorlar.
Ve sonra bu olaya gelince açıkçası, yani bir medya mensubu olarak ve bence halk olarak herkes ne olduğunu çok merak ediyor ve ortada çok fazla spekülasyon var. FBI'nin ne söyleyeceğini göreceğiz. Cumartesi günü limana döndü. Sanırım öyleydi. Sonra cesedi çıkarıldı ve soruşturma sürüyor. FBI bu tür vakalarda genellikle ne kadar hızlı çalışır? Bunun tam olarak ne kadar süreceğini söylemek zor bir soru olduğunu biliyorum. Ama eğer mesela bir cumartesi soruşturmasıysa ve pazartesi günü hala bir şey duymuyorsak, bu tür vakalarda FBI'nin yolcu gemilerinde ne olduğuna dair soruşturmalarda oldukça ketum davrandığını düşünüyor musunuz?
FBI'nin ketum olması gerekiyor. Bu onların görevlerinden biri, gizlilik, mağdur hakları, bu tür şeyler onların sorumluluğunda. Bir soruşturma yürütürken genelde hemen açıklama yapmazlar. Elbette istisnalar mevcut. Bence bu tür vakaların çoğunda aile gelir ve olanları anlatır. Ya da benim gibi bir avukat tutarlar ve ben dava açarım. O zaman neler olup bittiğine dair daha net bir fikrimiz olur. Ve zamanlaması açısından yani gemi cumartesi günü tekrar mahkemeye geldi ve sanırım aynı gün geri döndü. Bu kesinlikle bana gemide yapmaları gerekenleri nispeten hızlı bir şekilde yapabildiklerini gösteriyor. Sanırım şu an adli tıp uzmanı da dahil oldu. Her şeyi ayrıntılı olarak kontrol edecekler. Bence muhtemelen yine öyle. Ailenin, FBI'nin ve kruvaziyer şirketinin tam olarak ne olduğunu bildiğini düşünüyorum. Soru şu oluyor. Halk bunu hiç öğrenecek mi?
Evet, ne olacağını göreceğiz ve Michael, gitmeden önce seni burada ağırlamak harika sanırım. Birine bir yolculuğa çıkarken ne tavsiye edersin ve bu özel durumdan bağımsız olarak? Senin yolcu gemilerinde cinsel saldırı konusundan bahsettiğini biliyorum. Yani yolcu gemilerinde güvenlik konusunda en iyi tavsiyen ne olurdu? Belki de insanlar seyahat rezervasyonu yaparken bunu düşünmüyor.
Aslında öncelikle iki tavsiyem olurdu. Bunlardan birini daha önce birkaç kez dile getirdim. O da şu: sağduyunuzu limanda bırakmayın.
Yine ya insanlar gemiye biniyor ve kendilerini sihirli, yalıtılmış bir güvenlik balonunda sanıyorlar. Sanki Disney World'deymiş gibi. Ama durum kesinlikle böyle değil. Senin de en başta söylediğin gibi bunlar yüzen şehirler, kendine ve ailene New York şehrindeymişsin gibi davranmalısın. Çocuklarının New York şehrinde gece ya da aslında herhangi bir zamanda başıboş dolaşmasına izin vermezsin. Yani yolcu gemilerinde tecavüz ve cinsel saldırıların daha yaygın olduğunu göz önünde bulundurursak bunu yolcu gemilerinde de kesinlikle yapmamalısın. Her zaman dediğim gibi bilet sözleşmenizi mutlaka okuyun çünkü yolcu gemisi şirketleri dava için belirli başvuru yerleri şart koşar. Bunların büyük çoğunluğu Miami, Florida'da dava açmanızı şart koşar ki tabii ki bizim firmamız da orada. Ama şu anda ortaya çıkan eğilim özellikle de birçok uluslararası yolculukta bu şekilde. İnsanları Birleşik Krallık, İtalya, Avustralya gibi yabancı ülkelerde dava açmaya zorluyorlar. Bunlardaki sorun bizimle aynı hukuk sistemine sahip olmamaları ve bu da genellikle haklarınızı önemli ölçüde kısıtlayacaktır.
Bir seyahat rezervasyonu yaparken dikkat edilmesi gereken önemli noktalar var. Soruşturma henüz başında ve süreci izlemeye devam edeceğiz. Michael Winkelmann, kruvaziyer gemisi avukatı, Law and Crime'da bize vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Chris, seni görmek güzel. Yeni bir gelişme olursa bize ulaş, tekrar geliriz.
Bunu yapacağız. Law and Crime tarafından sunulan dava için bunu yapacağız. Bize YouTube ve Spotify'dan abone olun. Ben Chris Stewart. Görüşmek üzere.